Eylem yapanların sayısı değildir bu bültene onları taşıyan, haklılıkları ya da mağduriyetleridir. Onu bir kez daha vurgulayayım. Ha, iş sayıysa sayı yüz binlerle ifade ediliyor. Emeklilikte yaşa takılanlar ve yıllardır da sorunlarının çözülmesini bekliyorlar. E, hak edilmiş e, haklarını e, kazanmak istiyorlar. Bu kadar basit, emeklilik haklarını. Emekli Sen üyeleri dün protestodaydılar, yürüyüşteydiler. Onları göstereceğiz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Sağlık haktır, satılamaz.
Aldığı emekli maaşıyla geçinemediği için çalışan veya iş yeri açan emeklilerden alınan sosyal güvenlik destek primi derhal iptal edilmeli ve birikmiş prim borçları sıfırlanmalıdır. Emeklilikte yaşa takılan yüz, yüz binlerce insanın emekliliğini engelleyen yaş sınırı uygulamasına derhal kaldırılmalıdır.
Emekli Sen adına böyle bir açıklama yapıldı. Beyoğlu tünelden Galatasaray Meydanı'na kadar yürüdüler. Ülkenin emeklilikleri, emeklileri ve emekli olamayan vatandaşları. Dolayısıyla bir gösteride, protestoda kaç kişinin olduğu, ne yaptığı ya da nasıl bir muameleyle karşı karşıya kaldıkları değil, haklılıkları, mağduriyetidir onları bu bültene taşıyan. Yaşamak zor ama her yeni gün umutla başlıyor. Alnının teriyle para kazanmak zor, kazananlara selam olsun. Onların önünde şapka çıkar.